Megane üç, Fluence, Megane üç, Latitude, yani eller serbest diğer arabalarda da böyle. Bazı yorumlarda görüyordum ve videolarda görüyordum. Buradaki mekanizmanın altındaki düğmeyi atıyorlardı. Bu arabada da aynısını yapmışlar. Arkadaşlar, o düğme kırılsa da atılmaz. O düğme oraya yapılması gerekiyor. Nedeni şu: elini soktun açmadı sensör bir şekilde ya da sensör bozuldu açmadı. Kapı kolunu çektiğin zaman buradan sensörün üzerindeki düğmeye basıyor ve kapıyı açtırmasını sağlıyor. Siz bunu iptal ettiğiniz zaman aynı burada olduğu gibi bakın çalışmayacak. Yani böyle olmaz. Bunun kesinlikle ve kesinlikle burada olması gerekiyor. Evet, buraya düğme oluşturacağız şimdi. Kapat. Evet, burada ve işlem tamam. O beyazın yerine yapay olarak yaptık. Bu şekilde açacak. Evet, bu işlem de tamam. Kapımız açıldı. Bir daha anahtarı uzaklaştıralım. Uzaklaştırdık. Bu kapıyı da yaptık. Bunu da. Bu da tamam. Şu üçüncü kapıyı da yaptık. Onu da. Bu da tamam.